Dün yakalamış olduğu çupraları şimdi yemlik yapacak Turgay arkadaşımız.
Buyur.
Hedefi lüfer. Diğer çupra dün yorulduğu için ölmüş.
Bak ilk iğneyi buradan batırdık.
Bu çuprayı da zapt edemedik.
İlk iğneyi buradan batırıyoruz. Geçirdik. İkinci iğne. İkinci iğneyi de arkadan alıyoruz ki şuradan deri üstünde geçirdik. Şu vaziyet. Evet, dışarıda. Şunlar da çelik zaten. Lüfer arkadan kaptığı için iki iğneyi birden kapıyor. Tek iğne zaten, şu iğne sağlam. Olası bir ihtimal buradan saldırırsa ikinci iğne devreye giriyor.
Evet.
Şimdi lüferimizi sallayalım.
Vay be.
Çupramıza bakıyoruz. Canlı mı diye. Canlı.
Gayet canlı.
Güzel değil mi görünüyor? Gayet canlı.
Güzel.
O zaman artık yüzdürebiliriz.
Hadi rastgele. Üstünde böyle köpük falan kullanmıyor musun?
Gerek yok. Tabana batacak o şimdi. Tabandan gidecek.
Hislerinle mi?
Lüfer zaten kendini hissettirir. Lak lak eder, iki tane vurur.
<laughs> Yani çuprayla lüfer tutulduğu var ya. Helal olsun var ya.
Evet. <laughs>
Neyse tutarsan onu da çekeriz şimdi.
İnşallah.
Hadi rastgele.
İnşallah.
Turgay kardeşimizin dünden tutmuş olduğu iki çuprası vardı. O çupraları şu düzeneğin içerisinde sabaha kadar yaşatmış kayaların arasında.
O deliklerin yapılmasının amacı oksijen gelip gitmezse balık ölür.
Tabi oksijen sirkülasyonu sağlamış. Kızgın şişle delmiş. İçerisinde cap canlıydı demin bir çupra. Takarken gördünüz. Şu hayvanın dayanmamasının sebebi dün çatlamış bu hayvan, yorulmuş. Dün biraz kullanılmış. Bakın üstünde.
3, 4, 5, 6. Ateş
İğne deliği var zaten. Şimdi bakacağız. Çuprayı da canlı teke ile yakalamış.
Devamlı geçiyor. İşte ben de canlı yüzdürüyorum şimdi.
5 dakikanın içinde iki çupra aldım, alıverdim <laughs> diyor bana.
Belki beklersiniz.
Ben bu çuprayı tutsam herhalde zıplardım sevinçten.
Ne zaman geldiniz? Sabaha karşı mı?
Hemen atar atmaz gelmiyor.
Tabii bak şimdi şöyle bir yöntem geliştirmişiz çupra avcılığında. Gel. Şimdi misina ne kadar ince olursa olsun o kadar daha güzel olur. Misinanın inceliği önemli.
Evet.
Şimdi şu 14 numara, 13 numara mat iğne. Mat ki açılmasın diye küçük.
Evet.
Bunu şu fır döndüğünün bir tarafına bağlıyoruz.
Hı hı.
Fır döndüğe. Fır döndüğünün arkasında da seyyar kurşun var.
Evet. Gidip geliyor.
Seyyar kurşun. Niye seyyar kurşun atıyorum? Daha ileri gitmesi için.
Hı hı.
Peki balık ağırlığı hissedecek mi? Hissetmeyecek. Niye hissetmeyecek? Buradan aldığı zaman kayıp gidecek böyle bak.
Kayacak.
Seyyar kurşunu.
<laughs>
Aynen öyle olacak. Ve balık hiç şüphelenmeyecek.
Güzel.
Ağırlık da hissetmeyecek.
Çok iyi ya.
Normal yemine devam edecek ama <laughs> ağa tutulmuş olacak.
Çok güzel. Yani güzel zeka ürünü ya.
Şimdi buradan bir tane yem takalım buna. Yemimiz ne?
Ölmüş.
Akşamları tuttuğumuz teke, ölmüş değil.
Ölmüş teke.
Hayatta ölmüş kullanmaz.
Canlı. E ben nereden bulacağım canlı tekeyi?
Canlı tekeyi akşamları kayaların içerisinden ışıkla görebiliyor. Bir elek vasıtasıyla da toplayabilir.
Evet.
Şimdi ayaklarının altından tekeyi taktı.
Evet.
Bunu alıyoruz.
Tekeyi taktık.
Şöyle sallayıp atacağız ileri.
Çevre katliamcıları.
Ve attık. Düştü.
<laughs>
Düştü tane. İpimizin aşağıya çekmesini bekliyoruz ve çekecek böyle.
Evet.
Ve beklemeye geçeceğiz.
Artık 2 dakika, 3 dakika hemen de gelebilir.
Hemen de vurabilir. Bir dakika sonra da vurabilir.
Tekrar söylüyorum. Çuprayı lüfer tutmak için kullanıyor arkadaş.